Çarşamba sabahı herkese selam olsun. Günlük taze balık çeşitlerimiz geldi. Komutan Başköşe'de tak tak tak. Hamsiler geldi. Abi hamsiye bak. Bu hamsiyi duvara çak, ceketini as. Olmadı bak, bu gözlerinden tesbih yap. Süper iri hamsiler geldi. Altı, üstü, sağı, solu aynı. Mezgitlerimiz, langa mezgitlerimiz var. Zarganımız var, kurcaşte zarganımız var. Deniz levreğimiz, deniz çupramız, Karadeniz somonlarımız var. Deniz kefalımız var. Kalamarımız, karidesimiz, ahtapotumuz, lekerdemiz kemerde var. Kemer Köprü'den herkese selam olsun.